Arkadaşlar selamlar. Bitget'in katkılarıyla tekrardan S R Flip noktalarının örnekli bir şekilde detaylı videosunu başlıyoruz. Şimdi sevgili dostlar, S R Flip ne demekti? Support Resistance Flip dediğimiz noktalar, yani direncin desteğe dönüşmesi, direnc, desteğin dirence dönüşmesi noktalarına biz S R Flip noktalarını Support Resistance Flip diyebiliyoruz. Şimdi gelelim detaylı bir şekilde buradan görelim. Bakın arkadaşlar, şöyle bir yükselen trendimiz var. Burası, burası, bu noktamız bir direnç, burası bir destek. Ee, şu direncin desteğe dönüşmesi S R Flip, S R P buna diyebiliriz. Ve bunun yanında gelelim. Şimdi buradan da bakın tekrardan şöyle gördüğünüz gibi bir direnç ve tekrardan destek. S R Flip noktası buna, e, buraya da diyebiliriz. Şimdi burada bir direnç var. Burada bir destek yok. Sadece fiyat gitmiş. Ha, fiyat böyle dönseydi, şöyle gitseydi biz buna da S R Flip diyebilirdik. Ama böyle bir şey olmadığı için buna diyemeyiz. Akabinde aynı şekilde tekrardan aynı videoda da görüyorsunuz. Yan tarafta da. Şimdi gelelim bu noktada sizlere S R Flip noktalarını göstermeye çalışalım. Şuradan bir e, direnç var. Şu direnç noktası çok güzel şekilde gitmiş. dört saatlik grafikte açarsak bakın. Şöyle gördüğünüz gibi e, biz bu noktaya direnç demiştik. Bu nokta bakın pardon destek demiştik. Destek. İşte burada biz buraya ne demiştik? İşte direnç demiştik az önce. E, bu direncin desteğe dönüşmesi bir S R Flip noktasıdır. Bakın arkadaşlar, fiyat gelecek. Şöyle tam şu yapıyı buradan gösterdiği vakit eğer buradan giderse bu S R Flip oluyor. Çok basit. Yani sadece direncin desteğe dönüşmesi. Support Resistance Flip. Bunu burada böyle anlamaya çalışın. Başka detaylı bir şekilde bakın. Ee, şuradan göstereyim. Aynı şekilde keza akabinde. Bakın buradan da işte fiyat direnç, direnç. Buradan hafiften bir destek olmaya çalışmış. Destek kırılmış. Ama akabinde şu noktayı görüyorsunuz. Şuradan bir destek oluşmuş ve fiyat ilerlemiş. Buraya da S R Flip noktası diyebiliriz. Akabinde gelelim. Şu noktalarda bir direnç noktamız var. Burası destek. Buralarda bulunmuyor. Şöyle gördüğünüz gibi. Bakın şuraya <coughs> S R Flip diyebiliriz. Şuradan bakın desteğin dirence dönüşmesi çok güzel bir şekilde şöyle de kendini göstermiş. Arkadaşlar basit bakın. Sadece direncin desteğe dönüşmesi. Yani bakın tekrardan göstereyim. Fiyat yükselen bir trend, destek, yükselen bir trend, direnç ve eski desteğin yanına gelirse biz buna S R Flip diyoruz. Bu kadar. Başka da hiçbir şey yok. Şimdi bir sonraki videoda arz talep bölgelerine detaylı bir şekilde bakalım.